Evde annemin yerinde olsam eğer devamlı her işi ben yapmak zorunda olacaktım. Babamın yerinde olsam yani ben babam gibi olmak istemezdim. Yani çünkü ben şu andaki halimde, şu andaki arkadaşlarım ve öğretmenimle mutluyum. Babaannemin yerinde olsaydım biraz fazla yaşlı olacaktım. Onun için kendi yerimde olmak istedim.
Ben evde abimin yerinde olmak isterdim. Çünkü onun otoritesi daha çok işliyor.
Ben evde babamın yerinde olmak istiyorum.
Ben gerçeği söylemek gerekirse abimin yerinde olmak isterdim. Çünkü hep onun sözünü dinlemek istiyorum. Dinlemek zorunda kalıyorum.
Ben evde annemin yerinde olmak isterdim. Çünkü o evin parasını kazanıyor.
Ben evde annemin yerinde olmak isterdim. Babam Almanya'da olduğu için annem evi geçindiriyor ve evin sorumluluğu onun üstünde.
Ben evde babamın yerinde olmak isterdim. Çünkü ben de onun gibi bir meslek sahibi olmak istiyorum. Çocuklarıma harçlık verip onları mutlu etmek ve doya doya yüzlerinden öpmek istiyorum.
Annem bütün evin işini üstlenmiş durumda. Çamaşır, bulaşık, her şey onun üstünde. Bunun yanında yüzü hala gülüyor. Bize çok iyi davranıyor. Bizim her işimize koşuyor. Her sorunumuzu paylaşıyor. Bu nedenle annemin yerinde olmak isterdim.
Çok mutluyum. O yüzden evde kendi yerimde olmak istiyorum.